Evet, merhaba arkadaşlar. Kayseri mevkilerine geldik. Şimdi çadırımızı kuracağız. Burada iki gün kamp yapacağız. Oltalarımızı attık. Burada Erman arkadaşım çadırını kuruyor. Burada abim ve Tolga çadır kurmaya çalışıyorlar.
Ben onun içine
Tolga kuruyor mu?
Kuruyorum kuruyorum.
getirdin mi Tolga?
Geçirdim abi.
Evet, meramız şu şekilde.
Şunu şuraya tak.
Güzel bir meradayız. Bakalım kısmet. Hazırlıklarımızı bir yapalım.
Şimdi geç. Martılarımızı alalım.
Hey, düştü.
Emre abi, çakmağını verir misin?
Of, çok iyi gerildi ya. Bende yok.
Paylaşıyoruz her şeyimizi. Çakmak buyur Tolga. Şuraya yakmasana, ben çadırı yakacağım. Senden kıymetli mi diye soracak olursan senden kıymetli Tolga.
Vallahi mı?
Ama senin varlığın yeter, şerefin yeter.
Eyvallah. Hadi. Emre abi, benden kıymetli mi çadırı?
Ne yapalım şimdi, ağlayıp da gözden mi olak çadır yaktın diye. Bak Emre'nin çadırını yak bakayım bir.
Ne Tolga? Çadırın benden kıymetli mi?
Değil.
Şş.
Bak.
Emre'nin çadırını yak, bir şey diyecek mi bak bakayım.
Bir şey demez Emre abi.
Demez, ne diyecek oğlum?
Vallahi demez. Der mi?
Burayı var ya, burayı ne var biliyor musun?
Hı.
Burayı kırk itfaiye gelsin söndüremez.
Keşke baktıklarını oraya duraydık Emre.
Evet arkadaşlar, çadırlarımızı kurduk.
Ankara'dan arkadaşlar gelmiş.
Şöyle.
Karadeniz çayı. Onlara
Tolga, baltayı bir ver hele abi be.
Benim abi.
Evet, şu an turna sezonundayız. Oltalarımızı attık bakalım. Turna için. Biraz sonra bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra beraberiz.
Etleri gösterme, herkesin canı çekmesin.
Nasıl tutacağız mı?
Bugün mü? Vallahi bilmiyorum, yanımda şu güdümsüz var. Tutabilir miyiz bilmiyorum. Bak elinde baltayla gezen arkadaş güdümsüz arkadaşlar.
Bununla ne zaman bir yere gitsek.
Getirmeyin dedim ben size.
Bunun doğduğu gün güneş tutuldu arkadaşlar.
Nerede şey?
Bakın.
Rübiklerim nerede?
<laughs> Kısmet bakalım. Çocuğun üstüne de atmayın da tutamıyor diyor ondan sonra. Arkadaşlar mekan değiştirdik. Dünkü yerde balık alamadık. Ama tabii şimdi daha güzel bir yere geldik.
Önümde. Kurumasın diye ağzının içine soktu.
Böyle.
Poşet yırtılmış da.
Şimdi sazana takım yapıp sazan deneyeceğiz.
Bu kurumuş bile.
Evet. Gönderiyoruz arkadaşlar. Bismillah deyip ağaçlarımıza takmadan. Bismillahirrahmanirrahim.
Rastgele. Evet arkadaşlar, vuruş aldık. Var. Evet. Sazanımız burada. Önceden bir galiba darbe yemiş arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu geri suya iade ediyoruz. Sürdürülebilir avcılık için geri gönderiyoruz. Hadi bakalım, büyü de gel. Evet, şu anda gidiyor. Evet arkadaşlar, bu oltamıza da balık vuruyor. Ama ufak yine galiba. Bakın Tolga, şunu çekelim elimize. Bakalım. Çekelim. Büyük ihtimal bu da küçük ama evet.
Küçük mü?
Ufak bir sazan geliyor. Bir de.
Valla.
Hmm.
Evet geldi.
Can da alın.
Evet yine küçük bir sazan.
Kapandı abi.
Kapı çekerim.
Tamam.
Boncuğa gelmiş. Bunu geri ne yapıyoruz? Suya iade ediyoruz. Rastgele. Gönderiyorum.
Gönder abi.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Oltalarımızı tazeledik. Bakalım hala bekliyoruz. üç tane sazan aldık ama ufak. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak? Göreceğiz. Evet arkadaşlar bir vuruş daha aldık. Ama bu da büyük ihtimal ufak bir sazan. Bakacağız. Kimin sazanı daha büyüğünü. <laughs> Bakacağız, geliyor.
Oo. yüz gram falan var.
yüz yirmi beş gram da olabilir. Kalama veriyor, daha ne yapsın hayvan?
Kalaman çok açıktır belki.
<laughs> Niye öyle diyorsun? <laughs>
Okunmuş olta geldi sayın seyirciler. Bakıyoruz. Evet, çok güzel bir sazan gerçekten. Oo, sazanın kralı. Evet.
Niye bu kadar büyük?
Bunu taşıyamayız zaten.
Evet arkadaşlar. Gene limit altı <laughs> bir sazan. Şöyle.
Gluk gluk yapıyor.
Bunu da gönderiyoruz.
Kenardan.
Oğlum annengil babangil yok mu ya? Onlara söyle. Bismillah. Hadi bay bay. Nasıl gitti bak. Doğada kalın. Evet arkadaşlar. Bugün de kamp günümüzün sonuna geldik. Güzel bir gündü. Tuttuğumuz balıkları geri saldık. Çünkü limit altıydı. Yine doğada görüşmek üzere. Hoşça kalın.